Merhaba, emekli maaş promosyonları ile ilgili en güncel bilgileri size sunuyoruz. Hangi bankalar en yüksek promosyonu veriyor ve bu fırsatlardan nasıl yararlanabilirsiniz? Gelin birlikte bakalım. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla birçok banka emekli maaşı için beş bin Türk Lirası ile yirmi bin Türk Lirası arasında promosyon fırsatları sunuyor. Bankaların şartları ve teklifleri genelde şu şekilde: birinci maaşınızı en az üç yıl boyunca bankadan alma taahhüdü. İkinci ek avantajlar: düşük faizli kredi, ücretsiz havale E F T ve kredi kartı aidat muafiyeti. Popüler bankalar arasında güncel bilgilere göre, bankaların emekli maaşı promosyonları aşağıdaki şekildedir. Vakıfbank on iki bin T L'ye varan nakit promosyon artı Vakıfbank Troy emekli kredi kartı ve bankomat kartı ile aylık bin Türk Lirası, yıllık toplamda on iki bin T L'ye varan ek nakit ödeme fırsatı. Ziraat Bankası on iki bin T L'ye varan nakit promosyon. Halkbank on iki bin T L'ye varan nakit promosyon. İ N G Bank maaş tutarına göre ek koşulsuz on beş bin T L'ye varan nakit promosyon artı otomatik fatura talimatına üç bin T L'ye varan ve turuncu hesap kampanyası ile iki bin Türk Lirası ek nakit promosyon. Toplamda yirmi bin T L'ye varan nakit promosyon. Akbank on beş bin T L'ye varan nakit promosyon artı iki bin beş yüz Türk Lirası çip para. Toplamda on yedi bin beş yüz Türk Lirası ödül fırsatı. Garanti B B V A on beş bin T L'ye varan nakit promosyon. İş Bankası on iki bin T L'ye varan nakit promosyon. Q N B Finans Bank on beş bin T L'ye varan nakit promosyon artı Kart Finans emekli kredi kartı ile yıllık bin iki yüz T L'ye varan ek avantaj, toplamda on altı bin iki yüz T L'ye varan fırsat. Not: promosyon tutarları, emekli maaşının miktarına ve bankaların belirlediği ek koşullara göre değişiklik gösterebilir. Güncel ve detaylı bilgi için ilgili bankaların resmi internet sitelerini ziyaret etmeniz veya müşteri hizmetleriyle iletişime geçmeniz önerilir. En yüksek teklifi sunan bankalar genelde emekli müşteri sayısını artırmayı hedefliyor. Adım adım başvuru süreci: bankaya gitmeden önce mevcut maaş bankanızı değiştirme planı yapın. İkinci banka seçerken promosyon dışında sağladı hizmetlere dikkat edin. üç. E-Devlet üzerinden hızlı bir şekilde banka değişikliği yapabilirsiniz. Siz de hemen fırsatlardan yararlanmak için bankanızı karşılaştırın ve en uygun promosyonu seçin. Sorularınız varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.